Arkadaşlar herkese selamun aleyküm. Sesli Bilgiler TR oyun kanalı olarak yeni bir videoyla karşınızdayım. Ben yayıncınız İsa. Bu videomuzda dostlar Rise Online'da Gear Score geldikten sonra Rogue okçu sınıfında oynayan arkadaşlar için bir rehber içeriği hazırladım. Eğer ki oyuna yeni başlayacaksanız ya da oyunu oynuyordunuz ama Gear Score'la işiniz yoktu. Şimdi Gear Score'u nasıl 2500'e getiririm diye soranlar için bu videoyu hazırlıyorum dostlar. Ne alabilirsiniz giriş seviyesi olarak en azından 2500 Gear Score'a ulaşmak için ne yapabilirsiniz? Bunu anlatacağım, göstereceğim. Nasıl bakacağınızı anlatacağım. Genel olarak birçok kişinin anlayacağı veya yapabileceği şekilde göstermeye çalışacağım. Gear Score'un 2500 olması neye yarıyor önce onu söyleyeyim dostlar. 2500 Gear Score artık Inferno Temple etkinliğine giriş yapabilmeniz için minimum istenen tutar. Yani minimum 2500 Gear Score'a ulaşmış olması gerekiyor karakterinizin. Artı premium olarak da Elite Premium üzerinde bir premiumla oynamanız gerekiyor. Yani premiumsuzsanız ya da Elite Premium'la oynuyorsanız artık Inferno'lara giriş yapamıyorsunuz. Bunlarla alakalı çokça detaylı konuşmalarımız oldu. Şu anki sistem oyunu rutin oynayan hiçbir oyuncuya zarar veren bir sistem değil. Onu söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi 2500 Gear Score öncelikle nereden bakıyoruz Gear Score'umuza? Onunla başlayalım. Gear Score'a bakmak için arkadaşlar karakter pencerenizi açtığınızda burada giydiğiniz zırhların altında ya da silahın solunda Gear Score diye yazıyor bakın. Şu an bendeki Gear Score 3138 arkadaşlar. Ve ben hiçbir sorun yaşamadan Inferno'larıma girebiliyorum. Çünkü 2500 minimum Inferno Score istiyor. Inferno'nun giriş skoru 2500. Yani bu puana ulaştığınızda Inferno Temple'a giriş yaparsınız. Premiumunuzda Farm, Battle, X ya da Craft Premium'undan biri ise bu etkinliğe sorunsuz girersiniz. Şimdi 2500 Gear Score'a ulaşamayan oyuncular için hangi itemleri alması gerekiyor? Okçu sınıfında bunu göstereceğim arkadaşlar. Aynı mantıkta Rogue'yi de göstereceğim. Zaten zırhlar aynı, takılar aynı olacak neredeyse. Silah değişecek. Geri kalan kısmında tamamen hani üst Gear Score için söylüyorum. Oyuncunun bütçesiyle alakalı bu durum. Şimdi klavyeden H tuşuna basıyoruz. Buradan Trade'in altında Auction House'a basıyoruz dostlar. Şimdi şöyle de bir durum var. Önce GB fiyatını da göstereyim. Alacağınız itemlerin hani değerini merak eden varsa bunu da soran olacaktır. Ayrıca şöyle de bir dipnot geçeyim dostlar. Şu an item fiyatları arttı. Neden arttı? Bu Gear Score olayından sonra Mantis için söylüyorum. Aynı durum Harvard'da Galya'da geçerli midir bilmiyorum. Mantis'te item fiyatları acayip şekilde arttı. Bu konuyla alakalı maalesef bizim yapabileceğimiz bir durum yok. Yani bundan dert yananlar var son günlerde yayınlarda. Abi itemler acayip uçtu diye. Buna da yapacağım bir şey yok arkadaşlar. Yani oyunu oynayan, özellikle uzun süredir oynayan ve item koymayanların kendi hatası, bunu da söyleyebilirim. Şimdi buradan GB fiyatına bakarsak dostlar, Rise Online World'de Mantis'te 1 GB'nin fiyatı 29.12.2024 tarihinde 570 lira satışı KLASGAME'in. Siz satacak olursanız da 500 liradan alıyor 1 GB'yi dostlar, bilginiz olsun.
Bu GB fiyatını neden gösterdim? Başlangıçta işte ben ne kadarlık bir item alacağım ve kaç GB'ye gelecek para olarak en azından bunu bilmek isteyenler varsa diye gösterdik. Şimdi gelelim itemlere dostlar. Şimdi ilk olarak yapmanız gereken arkadaşlar, okçu oynuyorsanız minimum elinize alacağınız Vixen 7 olacak. Yani minimum Vixen 7 almanız gerekiyor. Şöyle fiyatını göstereyim. Superior da alabilirsiniz ama hani Superior tamamen AP yönünden alabileceğiniz, Gear Score'a öyle çok aman aman etkisi olacak bir item değil. Yani neye göre diyorum? Vixen'le Superior arasında Gear Score'dan bahsediyorum. O yüzden giriş seviyesi olarak direkt Vixen 7 bakacağız. Vixen 7'nin şuradan en ucuzunu bulayım. 137 M fiyatla Vixen 7 var dostlar. Ben bunu şimdi fiyatını da şuradan hesap makinesini açıyorum. Fiyatlarını da yazacağım. 137 olarak yazdım dostlar. 137 M'lik bir silah almanız gerekiyor. 1045 gear skoru mevcut bunun. Yani 2500 gear score istiyordu. Sadece bir adet Vixen 7 alarak gear score'un neredeyse yarısına ulaşıyorsunuz. Hani bunu niye söylüyorum? Bittik, öldük, böyle gear score mu olur, Inferno'ya girmezsek ölelim diyenler için söylüyorum. Arkadaşlar para değil. MMORPG oynuyorsanız, hele ki 10-12 aydır oynuyorsanız, mantık için söylüyorum. Bu itemleri koymadıysanız zaten bu sizin hatanız. Ama yeni başladıysanız da bir miktar para koymadan bu itemleri ya sabrederek toplama yaparak Inferno'ya 2 ay girmezseniz bir şey kaybetmezsiniz. Yani yeni oyuncuysanız en fazla kazanç kaybedersiniz. Ama 2 ay toplayıp bir şeyler yapıp toplama var, zindan var. Yine bu itemlere ulaşabilirsiniz. Şimdi 137 M'e Vixen 7'yi koyduk ve 1045 gear skoru buradan aldık. Gelelim diğer tarafa. Takı kısmına. Takılarda yine bütçeyle alakalı ben en ucuzunu göstereceğim. Ranger alabilirsiniz, Assassin alabilirsiniz, Blue Dragon alabilirsiniz. Bunlar fiyat olarak artıyor. Ben en ucuzunu göstereceğim burada. Sweetness Assassin olarak veya Rogue okçu ne oynuyorsanız takabileceğiniz en ucuz şu an gear score veren takı arkadaşlar. Bunun tabi bu fiyatlar da yüksek, bunu belirteyim. Vixen'de çok bir artış olmadı ama zırhlarda, takılarda fiyat yükseldi. Yani şu an Sweetness Pendant artı 3 145 milyonken bunu güncelleme öncesi belki 70-60 alıyordunuz ya da küpeler için aynı şekilde artı 3'leri yüzükler için de söyleyebiliriz. Ama buna yapacağımın maalesef bir şey yok dediğim gibi. Önceden almayanlar kaybetti. Artık pahalı almak zorunda Inferno'ya girmek istiyorsa. Sweetness Pendant artı 3 140 gear score veriyor arkadaşlar. Bunun yerine 145'e buna vermek yerine Ranger Pendant 0 da alabilirsiniz. 155 gear score'u var. Hemen bunun da fiyatını göstereyim. Ne olmuş bakalım Ranger Pendant'a. Arada 1 GB kadar fark var. Bana soruyorsanız bunu alabilirsiniz. Tabii ki de 1 GB'lik farka diğer takılarımı alırım diye düşünürseniz de 10 gear score fazla ama bu ileri dönük takı olacağı için yani o yüzden Ranger diyorum. Ben Sweetness'ı aldığınızı Hesap edeyim arkadaşlar. Sweetness'tan devam edelim. 145 M'de artı 3'e verdiniz. Bunu da yazıyorum. Gear Score'da bu 140. Zaten 1045'ti. Yuvarlayacağım. 1050, 150 daha dediğimiz zaman 1200 Gear Score'a ulaştık. Sweetness Pendant'ı takarak. Küpe ve yüzük takacağız. Sweetness Earring Dual ve Sweetness Ring Dual takacağız. Şu an fiyatını göremiyorum. Artı 3 olmadığı için. Yani en kötü artı 1 bile taksanız ring olarak söylüyorum. 13 milyon fiyatı var. 90 gear score veriyor arkadaşlar. İki tane takacaksınız 180. Aynı şekilde iki küpe takacaksınız. 90 90 180 de oradan. Ben buna 360 400 diyorum. Niye? Artı 1 2 takarsanız 1200 demiştik. 1600 gear score'a ulaştınız. Buraya da ortalama 4 takıya 60 75 M yazayım anasını satayım. Onu da arttıralım, yüksek yazalım. Artı 75 dedik arkadaşlar. Onu da yazdık. Şimdi beltimiz var. 1600 gear score'a ulaştık. Beltin en ucuzu Belt of Agility alacaksınız. Bunun da tamamen yani fiyatınız hani yükseldiği için diyorum size kalmış. Eğer ki artı 0 takarsanız 17,5 milyon 115 gear score var. 3 takarsanız 180. Bunun yerine Glowing Belt almayı düşünürseniz Glowing Belt'lerde hani artı 3'ün yerine diyorum. 180'e mi bunu alabilirsiniz. 145 gear score'u var. 1750 gear score'a ulaşıyorsunuz. Bunu da taktığınızda. Buna da 2 GB yazıyorum. Yani artı 3 ya da bunu aldığınızı düşünerekten söylüyorum arkadaşlar. Buna da 200 diye yazdım. Artıladım. Takılarımız tamam. 1750-1800 civarı gear score'a ulaştık şu an. Bu takılarla ve silahla. Vixen 7 olarak söyledim bu arada silah. Mystic alırsanız gear score'unuz 250 kadar artacak. Yani gear score'u tamamlamak istiyorsanız ama fiyat artacak. Mystic 7'yi de göstereyim şöyle. Mystic Bow diyelim. 7'si 795 8 GB. Yani bunu alırsanız bunu silaha geçtiğimiz için üstüne hani kısa geçiyorum. Fiyat artacağı için 250 gear score daha artar ama alıp almamak size kalmış. Zırhlara geldik. 1750-1800 gear score'a ulaştık. Kalanı da zırhtan tamamlıyoruz. Zaten zırh işin en ucuz kısmıydı aslında. Şu an pahalandı ama gene de mecbur göstereceğim ben size bu fiyatları yüksek fiyatlar olarak hesap ediyorum. 29 Aralık fiyatı. Beklersiniz bir hafta 10 gün daha fiyat düşer. Ona bir şey diyemem. Rogue Imperial Don aldınız abi. 1750 demiştik. 1950 oldu gear score'u. Önce gear score'ları hesap edeyim. Sonra zırh aldınız. 220 de buradan 1950 2200 oldu. Kafalık aldınız. 2360 küsür 350. Kol aldınız 2450. Botu da aldınız. Botu da 7'sini burada bulamayacağım. O da zaten öyle veriyor. 150 civar, 120-130 civar. Yani şeyle aynı. Aşağı yukarı kolla.
2500 gear score otomatik olarak geçtiniz dostlar. Bunlara da şu anki fiyatıyla, bunlar bu arada yüksek, onu söyleyeyim. Yani şu an 125 M'lerde geziyor Imperialler ama 60 milyon 70 milyondu. Rün açıkları, kötü rünlüleri 150'ye bulabiliyordunuz. Ama burada da ne dedim az önce? Uzun süredir oyun oynayıp item koymayanlar işte şimdi bu fiyatlardan almak durumunda kalacak Inferno'yu istiyorsa. Bu setleri aldığınızda dostlar Gear Score 2500'ü geçiyor. Şimdi birer buçuk GB'den, birer buçuk GB demeyeyim, 125'erden 6 GB'de 5 parça Imperial'e yazdığımda bunu da ekliyorum fiyatın üstüne. 11.5 GB'ye arkadaşlar şöyle topladım. Toplamda 11.5 12 GB diyelim biz buna. 12 GB'ye 2500 gear skoru geçen bir okçuyu çok rahat dizebiliyorsunuz 29 Aralık 2024 itibariyle. Bu fiyatlar şişmiş fiyatlar, onu söyleyeyim. Eğer ki Unreal Engine 5 gelmeden Inferno'lar için gear score istemeden önceki tarihte bu itemleri çarınıza koymuş olaydınız, Vixen hariç diğerlerinin fiyatı neredeyse yarı yarıya, neredeyse yarının altındaydı. O zaman dizeceğiniz fiyat muhtemelen 5-6 GB'ydi bu itemler ya da 7 GB'ydi. Ama şu an pazar dediğim gibi bir 2-3 gündür şiş. Bu da gayet normal. Çünkü gear score umursamayan, oyunu bir yıldır oynayıp gear score'u önemsemeden Sweetness sıfırlarla gezen, 7 Heavy Plate'le gezen gibi, Heartshaker 7 ile gezen birçok çar vardı. Bunlar artık mecburen item koymak durumunda kaldı. Okçu için söylüyorum. Bunun aynısı Priest için, Warrior için de geçerli. Bu videomda okçu ve Rogue sınıfı için merak edenlere bunu gösterdim dostlar. Şimdi bir de hemen Golden Snake diyeceğim. İtem olarak şey olayı aynı arkadaşlar. 2500 gear score'da zırhlar, takılar aynı bu verdiğim hesapta. Şimdi sadece bıçakçı oynamak isteyen olursa diye Dagger'dan örnek vereceğim. Mesela Golden Snake. Bunda da sadece hani zırhlarınızı Imperial yaptınız. Sweetness'ları giydiniz. Artı 1, 2 ucuz yollu olsun diye. Beltinizi Glom Belt ya da artı 3 Agility aldınız ki onu da sıfır alabilirsiniz. Size kalmış. Gear score bir tık altta kalabilir. Ama o zaman hani bir tık işte silahtan ya da takının artı 2-3 yüzük küpe gibi, belt pahalı olduğu için bunu söylüyorum. Yükselterek tamamlayabilirsiniz. Bow yerine, yani Vixen 7 yerine de iki tane Golden Snake 7 alırsanız en ucuzu olarak 695 695 yani 1400'e yakın gear score alıyorsunuz. İki tane Golden Snake'ten taktığınızda. Bu da böyle dagger olarak merak ederseniz 1 GB'lik bir item. Yani az önceki 11.5'luk okçu, 11.5 12 GB'lik okçu yerine bıçakçı dizecek olursanız gene aynı paraya 2500 gear score'a ulaşabilen oyuncu olarak karakterinizi dizebiliyorsunuz. Eğer item ne alacağınız konusunda, yani gear score'ları göremiyorsunuz. Pazarda baktığınızda o anda aradığınız item yoksa burada yapacağınız işlem, sınıfınız neyse o karakterle bakın. Yani okçuysanız okçuyla, prestseniz prestle bakın. Auction House'tan şuraya Buying Merchant kısmına geliyorsunuz. Söz gelimi neye bakalım? Rogue Elite ucuz olarak bakıyorum da aslında bunlar pahalandı. Yani Imperial almak şu an bunlara göre daha mantıklı. 30-35 milyona yüzüne bakan yoktu bunların 7'lerinin. Şu an bunlar bile 70-80 M, 1 GB'ye yakın koyan var. En basit Elite bile şu an 172 gear score veriyor Pets'i. Bunu da böyle bakabilirsiniz. Buraya yazacaksınız aradığınız itemi. İşte Ranger Ring diyeceksiniz söz gelimi. 1 alacağım diyeceksiniz. Bakacaksınız 160 gear score'u var. Veya ben 3 alacağım aga diyeceksiniz. Bakacaksınız 235 gear score'u var. Bir tanesi için. Blue Dragon alacağım diyeceksiniz. Blue Dragon Ring'e bakacaksınız. 245 gear score. Gear score'unuzu böyle hesap edebilirsiniz. Eğer ki rün varsa rüne göre de verir. O da şöyle zırhtan göstereyim. Mesela rün Dex 2 rün açık bunda. Dex'ine göre, rününe göre artı 2, 3, 4, 5 gibi şu 98 artı 3 yazıyor ya, onlar yani rünlülerde. Bu arada Rogue sınıfı için atağı yükseltmek için Heavy Plate 8 giymek isteyenler olursa diye bunu söylüyorum. Ben de kol, bot ve kafa Heavy Plate 8 atak yüksek olsun diye öyle almıştım Gear Score öncesi ama şu an Gear Score geldikten sonra Gear Score'u düşük gösteriyor. Bunlar da bilginiz olsun dostlar. Yani normal bir Imperial alsanız bakalım şöyle hatta. Rogue Imperial diyeyim. Şöyle yapalım. Var mı? Kolluk var. Evet. Kolluk mesela artı 7 rünsüzü 126 gear score verirken Imperial'in normal bendeki 8 Heavy Plate 98 artı 3 rün açık olduğu halde yani 101 gear score veriyor. Ben bunun yerine 7 Imperial alsam gear score'um 25 artacak sadece bir parçadan. Yani 3 parçadan ortalama 75 gear score civarında, belki 100'e yakın gear score'um artacak Imperial giyiyor olsam 7 olarak. Bunlar bir de işin kötü tarafı, zaten o zaman alırken hani biz biraz fazla para vererek, yani Imperial 50-60 M'ken buna 2 GB 1.5 GB para vererek almıştık. Hani şu anki metada da baktığınızda yine bunlar yüksek fiyat olarak ama maalesef 2 GB'lik itemle 50-60 M'lik itemden daha az gear score veriyor. Bilginiz olsun. Niye? İtem klası var. Hani bunu da niye maalesef diyerek söylüyorum. Atağı bununla yükseltmek isteyen olursa bilgisi olsun dostlar. Bunlarla atağı o kadar yükseltirsiniz ama şeyi yükseltemezsiniz. Gear score'u. Yani gear score istiyorsanız daha çok mor itemler ve üstü olacak. Umarım anlamışsınızdır. Umarım anlatabilmişimdir. Gear score okçuda minimum bu bütçeyle diziliyor. 2500'ün üstüne çıkmak tamamen sizin bütçeniz. 5-6 bin lira büyük para gibi görünebilir. Kimisine göre büyük para da olabilir. Bir şey diyemem. Ama arkadaşlar şunu net bir şekilde söyleyeyim. Bu oyunu Başından beri oynayıp yeni server Mantis'te, Galya'da başından beri oynayıp 10, 11, 12 aydır çarına çivi çakmayan oyuncular biliyoruz. Etkinliklerde sürekli karşımıza geliyordu. İsyan edenlerin çoğu da bu oyuncular olduğunu düşünüyorum ben. Belki yanlış düşünüyorumdur ama şu itemleri emin olun. Yani bu kadar bir çarı dizmek oyunda taş çatlasın bir, bilemedin 2 ay şanssızsan o da. Şanslıysan bir ay içinde dizersin. Neden dolayı diyorum. 10x kristali göstereceğim. Başka bir şey göstermeme gerek yok. 10x kristalin fiyatı bugün itibariyle en ucuzu 13M civarında. Bir Inferno kazandığınızda 2 10x yanına da bir tane green alıyorsunuz, yellow alıyorsunuz mob'dan, o değişir. Zaten 26 ortalama 30M alıyorsunuz. Sadece bir Inferno kazanarak aldığınız bu. Bunun kristali var, blood'u var, zindanları var, toplaması var. Var oğlu var. Akşam kutu görevine gidiyorsanız Celestial Chest. Bunlara gide Celestial Chest'i falan okçular için mesela yapmak çok kolay bir durum. Hani Warrior veya Battle Press zor yapar ama Celestial Chest'in fiyatı 15M. Bunu ayda 30 kere yapsan 4.5 GB kasarsın. Yani düşün, sadece bir Celestial Chest. Diğer etkinlikleri saymadım bile. Yani para kasmak zor değil. Anlatmaya çalıştığım bu. Eğer oyundan geleni oyuna aktarırsanız her türlü 2500 gear score şöyle kenara dursun. 3'ü 4'ü görürsünüz dostlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek Allah'a emanetsiniz.